Merhaba, hoş geldin. Bütün kuş türleri olmasa da genel olarak kuşlar gökyüzünde özgürce uçabilen sevimli hayvanlardır. Dünyamızda farklı boyutlarda, özelliklerde ve renklerde binlerce kuş türü yaşar. Bazı kuş türleri insanlar tarafından bilinen popüler kuşlardır. Bazıları ise insanlar tarafından pek bilinmez. Bu videoda bir kuş türünden bahsedeceğim. Anlatacağım kuşun adı çardak kuşu. Çardak kuşu öyle bir özelliğe sahip ki diğer kuşlarda görülmeyen ilginç bir özellik. Ve bu özelliği öğrendikten sonra muhtemelen çardak kuşunu bir daha hiç unutmayacaksınız. O zaman gelin bu videoda çardak kuşunun ilginç özelliğine hep birlikte bakalım. İyi seyirler. Çardak kuşu genel olarak Avustralya'da yaşar. Nadir bulunan kuş türlerindendir. Boyut olarak aşağı yukarı güvercin büyüklüğündedir. Kuşlar yaşamak için ya da yavrularına bakmak için çevrelerinden topladıkları küçük dal parçası gibi bitki ve ağaç parçalarını toplayarak yuva yaparlar. Kuşların yuva yapması hem zaman alan hem de zahmetli bir iştir. Uzun uğraşlardan sonra bitirdikleri yuvada yaşarlar. Kuşların yuvaları genellikle ağaçların tepesinde pek dikkat çekmeyen korunaklı ve güvenli yerlerde olur. Çardak kuşları da yuva yapar. Ama çardak kuşlarının yuva yapma amacı çok farklıdır. Çardak kuşu yaşamak için yuva yapmaz. Erkek çardak kuşu karşı cinsi etkilemek için yuva yapar. Başka bir deyişle bazı kuş türleri karşı cinsi etkilemek için nasıl tüylerini kabartıyorsa çardak kuşu da karşı cinsi etkilemek için yuva yapar. Çardak kuşunun yuva yapma amacı farklı olduğu için bu yuvayı daha süslü ve gösterişli yapar. Yuvasını yaparken daha fazla özen gösterir ve emek harcar. Yuvayı yaparken adeta bir mimar gibi planlar, adeta bir mühendis gibi çözüm üretir. Kendi zevkine göre yapar ve bu yuvayı dekore eder. Yuvasını çeşitli renklerle boyar, hatta bu boyaları da kendi elde eder. Çardak kuşu yuvasını yapmak için kullandığı malzemelerin hepsini çevresinde yaşadığı doğadan toplar. Çardak kuşu bu gösterişli yuvayı yaparken adeta kendi hayal gücünü ortaya koyar. Çardak kuşları akıllı kuşlardandır. Yaptıkları süslü ve gösterişli yuvalarla dikkat çekerler. Doğada başka hiçbir kuş türünde görülmeyen bu özellik çardak kuşunun farkını ortaya koyar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Ayrıca yeni videoları yakından takip etmek isterseniz kanalıma abone olabilir ve bildirimleri açabilirsiniz. Sağlıklı ve mutlu günler dilerim. Hoşça kalın.